Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli mümin kardeşlerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah kıyamete kadar yaratılacak bütün insanlara kendisini tanıtmak için Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak gönderdi. Kıyamete kadar kim insan diye yaratılırsa ona ya iman edecek ya da iman etmeyip kafir olarak yaşayacak. İnsanlar bu pencereden bakıldığında Muhammed Aleyhisselam'a iman edenler ve etmeyenler diye ikiye ayrılırlar. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman edenler yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah çatısı altında toplananlar ayrıntıları ne olursa olsun nereli olursa olsunlar Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetindendirler. Ümmeti Muhammed'dirler. Bu gerçeği hepimiz biliyoruz. İkinci bilmemiz gereken bir gerçek daha var ki, o gerçek de şudur. Bu ümmetin ilk Müslümanları olan Ashab-ı Kiram'dan bu zamana kadar binlerce, on binlerce alim, müçtehit Ümmeti Muhammed'i la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenler olarak kabul etmiştir. Bir insan la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsa o ümmeti Muhammed'dendir. İmanı samimi ise onun işlediği hatalar insan öldürmek de dahil olmak üzere faiz yemek, hırsızlık yapmak zina etmek her ne yanlış biliyorsak bunların hangisini veya birkaçını yaparsa yapsın ben müslümanlardanım ben Allah'a ve peygamberi Muhammed Aleyhisselam'a iman ediyorum dediği sürece o ümmeti Muhammed'dendir Sallallahu aleyhi ve sellem bu arada onun işlediği günahlar hatalar O'nu ümmetin bir parçası olmanın dışına itmez. İşlediği günahın oranı kadar o günaha Allah'ın takdir ettiği ceza neyse o kadar cezasını görür günahkar veya fasıklardan birisi olarak bilinir. Ama neticede ümmeti Muhammed'dendir. Müslümanlardandır. Müminlerdendir. Ya Ümmeti Muhammed'den olur bir insan ya da onun dışında kalan kafirlerden münafıklardan olur. Değerli kardeşlerim, kıyamet yaklaştıkça Allah'ın yasak ettiği haramların işlenme oranı da ne yazık ki artıyor, artmaya devam edecek. Faiz, zina, kumar, yalan Allah ne haram ettiyse bunlar gitgide çoğalarak artıyor. Ne yazık ki Allah'ın emri olan ibadetler de gitgide azalıyor. Namaz kılan, oruç tutan, hacceden müslüman sayısı gitgide çekiliyor, aşağıya doğru iniyor. Buna rağmen ortada bütün ümmeti Muhammed'in alimlerinin istisnasız kabul ettiği bir gerçek vardır. Günahın hacmi ne kadar büyük olursa olsun hiçbir günah Allah'ı, peygamberini, Kur'an'ı, şeriatı inkar için işlenmediği sürece yani ben Allah'ı kabul etmiyorum, bu yasağını kabul etmiyorum, Peygamber aleyhisselamın bu sözünü kabul etmiyorum denmediği sürece işlenen günahlar sahiplerini ümmeti Muhammed'in dışına atmaz. İmam-ı Azam da böyle düşünüyordu. İmam Şafii de böyle düşünüyordu. İmam Malik de böyle düşünüyordu. Ahmet bin Hanbel İmam da böyle düşünüyordu. Allah onlardan razı olsun. Bu ümmetin ana çatısı, şemsiyesi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. O şemsiyenin altına giren herkes Müslümandır. Müslümanlığının çapı, özgül ağırlığı, niteliği ve niceliğini Allah belirleyecek. Kullar hiç kimse Şeyh olsun, alim olsun, siyasetçi olsun, müftü olsun, ne olursa olsun başka kulların akıbetleriyle ilgili, Allah katındaki değerleriyle ilgili karar veremezler. Kimse kimsenin yargıcı değildir. Şimdi sanki dünya nüfusunun hemen hemen tamamı Müslümanmış, fazla insanımız varmış gibi onlar bunları, bunlar şunları şunlar ötekileri İslam'dan dışarı çıkarmaya uğraşıyorlarsa bu yanlıştır. Bu Müslümanca değildir. Bu Allah'ın kabul edeceği bir şey değildir. Bu ümmetten birisi olunca bir insan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse ki bu ümmetten olmuş olur. Kur'an'a iman edince, oruca iman edince, hacca iman edince, şeriat Allah'ın dinidir deyince Müslümandır o. Müslüman bir insanı günahları yüzünden, hataları yüzünden hiç kimse İslamiyet'in dışına çıkaramaz. Hiç kimse, hiç kimse, hiç kimse çıkaramaz. Bir kadının başının açık olması, bir erkeğin alkol sofrasında oturuyor olması, birisinin faiz yemiş olması, yerleri, gökleri çadırdadacak kadar ağır bir günah olmakla beraber, sahibi belki on binlerce sene cehennemde yanacak olsa da asla ve kata kimse kimseyi dinin dışına itemez. Allah o günahın sahibini cezalandırıp onu imansız bir şekilde bu dünyadan alabilir. O onun bileceği iş, o onun hakkı, o onun yetkisinde zaten. Ama biz bu ümmettenim diyeni bu ümmetten kabul etmek zorundayız. Değerli kardeşlerim, Kaldı ki mantık olarak, duygusal olarak baktığımızda da mevcut dünya konjektöründe ve coğrafi yapılanmada güç dengelerinin hesaplanmasında görürüz ki aslında o sakalsız, bu çarşafsız, bu tarikatsız, bu cahil, bu faiz aldı, bu yalan söyledi, bu rüşvet yedi, bu zulmetti diye bu ümmetin bir kısmını atacak kadar fazlamız yoktur bizim tek bir insan dahi bu ümmetin fazlası çöpe atılabiliri değildir. Biz ümmeti Muhammediz sallallahu aleyhi ve sellem. Günahkarımızla, teheccüd kılanımızla, bebeklerimizle, yaşlımızla, kadınımızla, erkeğimizle, günah işleyenimizle, işlemeyenimizle topluca ümmeti Muhammediz. Allah Muhammed aleyhisselama ümmet olsun diye yeryüzüne bir milyar melek göndermedi. Melekler onun ümmetinden değildir. Günahkarları, fasıkları, facirleri, zalimleri, abidleri, salihleri, hayırlı insanlarıyla topluca ümmeti Muhammed olmalarını Allah planladı. Bizim bugün Allah özellikle bizi yetkilendirmiş gibi kanaat getirip insanların bir kısmını hatalarından, günahlarından dolayı yargılayarak Allah'ın onları cehenneme attığını zannedip ya da atmasını isteyip ümmet toplumunun dışına iteklememiz sadece kendi cahilliğimizi gösterir. Vurup dağıtan bu ümmetten değildir, ehli sünnet değildir, şöyle değildir, böyle değildir diyenler Peygamber Aleyhisselam Efendimizin hitabıyla kendileri daha kötü oldukları için böyle diyorlardır. Bu ümmet ne kadar tırpanlarsan o kadar hayırlı olursun kuralı üzerinden yaşamaz. Ne kadar hayır ve bereket için çalışırsan, ne kadar fazla insanı toplarsan, o kadar ancak hayır üzere olabilirsin şeklinde planı olan bir ümmettir. Tekrar ediyorum, ümmetimizin sarhoşlar da dahil, uyuşturucu bağımlıları da dahil bir tane fazlası yoktur. Dışarı atacaksa Allah atar. Camimize bir defa gelen bizim kardeşimizdir. Camiden sonra en kötü yere gitmiş olsa bile o bizim kardeşimizdir. Kardeşimizin ıslahı için çalışırız. Daha iyi olması için gayret ederiz ama dışlanmasını istemeyiz. Eğer Müslümanlar onu at, bunu tutma, bunu ötele diye bir başlarlarsa Kâbe'yi bile yerinden kaldıracak cesareti ulaşırlar sonunda. Bunun adı da ümmetin kendi kendini helak etmesi, soyunu kurutması demektir. Asla ve kat'a bu ümmetin fazlası yoktur. Bu ümmetin sarhoşu bile fazla değildir. Bu ümmetin ağlayanı da fazla değildir. Güleni de fazla değildir. Biz böylece topluca bir ümmetiz. Peygamber Aleyhisselam Efendimizin Medinesinde onun mescidinde içki kullandığı için cezalandırılan kimseyi lanetleyen sahabilere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? O beni seven birisidir ona niye lanet ediyorsunuz dedi. Demek ki bizim vazifemiz lanet etmek değil lanet olacak hale getirmemek o hale geleni kurtarmaya çalışmaktır. Ümmetimizin fazla bir adamı yoktur, fazla bir kadını yoktur, fazla bir çocuğu yoktur, atılacak hiç kimsesi yoktur. Allah affını sadece Türklere, sadece Araplara, sadece alimlere, sadece filancalara özel yapmadı ki kimi affedeceğini, sonunda kimin cennete gireceğini sadece o biliyor. Gerisi gevezelik yapıyor, gerisi hak etmediği şeylere karışıyor. Allah böyle bir ümmet bu zamanda murad etmiş. Kıyamete yakın yaşıyoruz. Sakatıyla, sağlamıyla, göreniyle, görmeyeniyle hepimizi, herkesi ümmeti Muhammed'in bağrında yer sahibi kabul etmek zorundayız. Yoksa ümmetimiz dağılır, azalırız. Biz azalınca ümmetimiz kar etmiş olmaz. Fazlamız yok. Hepimizin Allah'ın rahmetinden payı var. Allah'ın rahmetine adayız. Bugün değil yarın, yarın değil öbür gün ama o rahmetin peşinde koşmak zorundayız. Allah Celle Celaluhu hepimizi mağfiret buyursun. Hepimizi salih kullarından kılsın ve dil sürçmelerimizden, hatalarımızdan, inatlarımızdan bizi uzak tutsun. Amin. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.